2025 DGS Matematik 48. soru arkadaşlar. Aynı büyüklükteki 5 çeyrek dairenin her biri eş daire dilimlerine ayrılmış. Bu dilimlerden her biri mavi, sarı ve gri renklere birine aşağıdaki gibi boyanmışlardır. Bu çeyrek daireler 4'ü saat yönünde döndürülüp merkezleri bir noktada olacak şekilde tam bir daire oluşturuluyorlarmış. Hangileri elde edilebilir diye soruyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şunlara sırasıyla numara verelim. Bu 1 olsun, bu 2 olsun, bu 3 olsun, bu 4 olsun, bu da 5 numaralı daireler olsun. Şimdi şuradan sırayla gidelim. Mavi sarılı olan yani 1 numarayı şuraya yerleştirdik. Sonra gri sarı yani 3 numarayı da şuraya yerleştirdik. Sonra sarı mavi devam edecek. Yani 2 numara da burada. Sonrasında sarı sarı olan 5 numara da burada. Evet, burada bunları böyle yan yana koyarak 1'i elde edebiliriz. O halde A seçeneği ve B seçeneği ve E seçeneği gitti. 2'ye bakalım arkadaşlar. Şurada yan yana iki tane gri var. Yani demek ki şunlar yan yana gelmiş. Yani şu gri sarı olan 3 numara burada, 4 numara da şurada. Buradan sonra sarı sarı var. Yani 5 numara da burada olacak. Sonra sarı mavi var. Sarı mavi olan 2 numara da burada. Mavi gri 4 numara da burada. 2'yi de elde ettik. O halde D'ye de gitti. Cevap C olarak kaldı. Ama 3'ü elde edip edemediğimize bakalım. Yine aynı bilgi var bakın arkadaşlar. Griler burada. Yani 4 numara şurada. 3 numara da şurada. Şimdi 3'ten sonra mavi sarı olan yani 1 numarayı koyduk. Bir daha mavi sarı gelmiş ama bir daha mavi sarı yok. Sarı mavi var. Doğal olarak buradaki seçenek yanlış olacağından dolayı cevap C'dir diyoruz.